Motopixel T V'nin bu bölümünde yine sizi çok farklı bir dünyaya götüreceğim. Bu zamana kadar Türkiye'ye hiç gelmemiş bir motosikletin sesini duydunuz az önce. Görüntüsünü de görüyorsunuz zaten. Türkiye'ye gelmemiş ama şu anda Amerika için üretilmiş olmasına rağmen Amerika'da da olmayan, sadece bir yıl boyunca üretilmiş olan Yamaha'nın Star Venture ismindeki cruiser motosikletin Bagger versiyonuyla karşınızdayım. Ama ben bu motosiklete hakim olmadığım için, neden üretildiğini bilmediğim için, kimlerin tercih ettiğini bilmediğim için bu motosikleti ta Amerika'dan buraya getirten sahibini çağıracağım yanıma ve çok tatlı bir sohbet sizi bekliyor. Çünkü sahibinin lakabı Pala. Pala Emrah'ı yanımıza alıyoruz. <laughs>
Merhabalar abiciğim.
Hoş geldiniz.
Merhaba abi. Hoş bulduk abi, merhaba.
Ülkemize hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Biz de buranın çocuğuyuz abi.
Ama asimile olmuşsunuzdur ya. Kaç, kaç yıldır Amerika'dasın?
Yok. on iki sene oldu.
on iki senedir Amerika'dasın.
Evet abi.
Türkiye'ye tatil için geliyorsun anladığım kadarıyla.
Evet, tatil için geldim.
Ee, biraz seni tanıyalım. Ne iş yapıyorsun Amerika'da?
Ha, Emrah ben. Ee, Chicago'da yaşıyorum abicim. Tırcıyım. Tır, tır işiyle uğraşıyorum.
Tır şoförü müsün?
Evet, tır şoförüyüm.
Ne diyorsun ya?
Evet, evet. İşten arta kalan zamanlarımızda tabii ki dinleniyoruz. Tırcının yapacağı iş odur ama ondan kalan zamanlarda bir grubumuz var, arkadaşlarımız var. Onlarla beraber yakın ya da uzak mesafelere seyahat ediyoruz beraber.
Peki kaç senedir motosiklet kullanıyorsun?
Yaklaşık e, altı senedir.
altı senedir kullanıyorsun.
Evet, altı senedir.
Bu kaçıncı motorun?
Bu benim üçüncü motorum abi.
Üçüncü motorun.
Evet.
Tamam. Şimdi sorularımıza gelelim abi.
Tabii abi.
Bu motor nedir? Bildiğin kadarıyla anlatır mısın bunu? Bu hani nasıl bir model?
Bildiğim, bildiğim kadarıyla abi Yamaha çıkmış demiş ki Amerika'da böyle büyük, büyük bir pazar var. Bu bagger'lar konusunda Amerikalılar büyük severler, hatta onların bir dediği bir laf vardır. Go big or go home derler, tamam mı? Ya büyük al ya evine git.
Büyük... Ha, o derece yani.
Anladın mı? Aynen.
Evet.
Ee, bu pastadan bunlar da pay almak istemiş herhalde ki bu, bu e, klasmana girmişler abi.
Bunun adı neydi? Elure mi?
Yamaha Star Eluder.
Eluder isminde.
G T modeli bu.
Eluder G T.
Evet, G T modeli.
Star Venture, yani hani Honda Goldwing gibi kıyaslayın. Honda Goldwing var, bir de onun Bagger versiyonu var. Bu Bagger'ı.
Doğrudur abi.
Bu sınıfın.
Doğrudur.
Benim bildiğim çok kısıtlı bir sürede üretildi ve satışa sunuldu. Artık üretimi...
Tutmadı.
Heh, onu soracağım.
<laughs> Tutmadı. <laughs> Tutmadı. Olmadı abi.
Niye tutmadı abi?
Abi yani bir şey eksik muhtemelen özellikle. Şimdi bunu sadece Amerika pazarında üretiyorlar abi.
Avrupa'da yok, Anadolu'da yok, şeyde Asya'da yok.
Avrupa'da yok. Yok.
Anadolu nereden çıktı?
Bildiğim kadarıyla yok.
Sadece Amerika pazarını üretiyor.
Evet.
Bir sene üretiyor iki bin on sekiz yılında.
Hayır, bildiğim kadarıyla iki bin on sekiz iki bin yirmi arası. iki bin yirmi biri yok yani bunun.
Ha, iki bin yirmide de üretildi yani.
Yani e, baktığımda gördüm iki bin yirmi model e, kullanılmış olarak satılanlar vardı.
Yok.
Belki şey olabilir. Bagger sadece iki bin on sekize ait olabilir. Çünkü benim gördüğüm Venture'lardı.
Ha tamam.
Hı.
Ben de internetten biraz araştırma yaptım bugün röportaj yapacağız diye. Sadece iki bin on sekiz modellerini gördüm.
Doğrudur.
O Venture modeli, yani Bagger olmayan modelleri iki üç yıl boyunca üretilmiş diye gördüm.
Evet, doğrudur, doğrudur.
Şimdi ben sevgili arkadaşlar sağ olsun Emrah motorunu ta Amerika'dan getirttirdi ama bana da kullanmam için verdi. Az önce çıktık, birkaç tur attık ve ben neden tutmadığını direkt net olarak size <laughs> söyleyeceğim. Neden tutmadığını, ama lütfen sabredin. Yayının sonunda söyleyeyim onu. Tekrar sana döneyim. Niye sana pala diyorlar bu arada? Bıyıklardan dolayı.
Abi bıyıklardan dolayı evet.
<laughs> Çok güzel bıyıklarım var abi.
Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim.
Peki abi madem öyle bu tutmadı. Madem Yamaha'nın bir Japon modeli, sen Amerika'da yaşıyorsun. Harley Davidson'ın cenneti, Indian'ın babası, merkezi.
Doğrudur. Babası aynen doğduğu yer.
Niye abi gittin böyle bir motor aldın?
Ya abi neden dersen şimdi ben bir de farklı olsun istedim. Anladın mı? Herkeste olan bir şey olsun istemedim ama asıl en önemlisi benim bu motordan hiç haberim yoktu. Bu motorun varlığından haberim yoktu. Ben bu motoru önden bir gördüm abi. Önde bunun dört tane farı var. Bir de şimdi geniş, cüsseli, heybeli. Bir de hikayesi de hoşuma gitti. İsmini hatırlayamadım şimdi, bir Amerikan arabasının bir modeli var. Konu, e, şey muhtemelen Chevrolet'dir.
Chevrolet.
İsmini hatırlayamadım şu anda da. Dört tane farı ondan esinlenerek yapılıyor zaten. Zaten gördüğün gibi beni görüntüsü cezbetti.
Aa. Evet evet o dört far çok güzel. Aynı zamanda şeye de benziyor. Bu Yamaha'nın R bir yarış motorları var ya.
Hı hı.
Ondan da böyle biraz esintiler var. Çok keskin hatları var. Çok güzel görünüyor yani.
Sen daha hakimsin abi bu konulara. Ben senin kadar bilgiye sahip değilim.
Ya hakimlik değil de abi. Benim anladığım sen görüntüsüne bayıldın.
Ben görüntüsüne bayıldım abi. Şimdi e, Harley sürdüm mü desen sürmedim.
Dedin ki bu benim olmalı.
Goldwing sürdüm mü desen sürmedim.
O, o derece.
Goldwing de sürmedim.
Sürmemene rağmen Amerika'da yaşadığın için o büyük motorları büyük olsun isteğiyle birlikte buradaki bu tasarımı görünce bayıldım ve satın aldım.
Ya şimdi şöyle bir durum da var. Mesela Goldwing olan ya da Harley olan arkadaşına bizde abi gidip bir tur versene diyemiyorsun.
Hmm.
Mesela bizde şunu da anlatayım ben sana. Motor almaya gittin diyelim. İkinci el. Adama motorun ücretini verirsin eline. Gider sürer gelirsin. Beğeniyorsan para kalır.
Öyle alırsın.
Çünkü düşürdüğün zaman bitti olay. Şimdi öyle bir durum oldu, oldu olmadığı için bizde onu deneme şansım olmadı.
Aa, güzel, güzel.
Şimdi ben bir de soğuk bir yerde yaşıyorum. Mesela Miami'den bir arkadaşım da var. Onunla beraber tura çıkacağız. Miami'de mesela birçok e, galeriye gidip orada hazır olan modelleri deneyebiliyorsun. Turlar düzenleniyor. Ama bizim orada öyle şeyler çok sık olmadığı için öyle bir şansım olmadı.
Hmm. Hmm.
Daha doğrusu belki bu zamana kadar zamanım da olmadı. Belki o kadar hevesli de değildim. Ama bundan sonra söz, sana söz. Amerika'ya gittiğimde bir Goldwing turu yapacağım abi. Bir de Harley'e bineceğim abi.
Bir de Harley'e. Tamam.
Aynen.
Sebebini birazdan anlatacağım. Birazdan parmaktan sonra falan dermişim. <laughs> Peki abi aldın, tercih ettin. Ee, iki senedir sende galiba bu.
Evet, iki senedir bende.
Peki memnun musun? Seni mutlu etti mi?
Ya beni memnun ediyor abi. Ee, çünkü Ben böyle haftanın her hafta sonu çıkan ya da şimdi bizim benim yaşadığım yerde bir de yaz da kısıtlı.
Hmm.
Bizde yani adam gibi dört ay yaz var. Ara mevsimler de yok. Bizimki daha çok soğuk.
Hmm.
Yani senede zaten az kullanıyorum. Benim yaşadığım şehre ve e, kullanım şeklime hitaben ben bundan memnunum. Çünkü bana uzun yol abi. Yapıştır git, rahat, keyif, aç müziğini, anladın mı? Cruise'a koy abi, sırt sabitleyiciye. Bak keyfine. Bir de bizim oralarda da şey gibi, nasıl anlatayım ben sana? Yani yol gidiyoruz ama böyle gitmelik gelmelik mesafeler de uzun zaten.
Yollar geniş.
E, abi burada çok ya.
Şimdi o zaman bir dakika. En sevdiğin yönleri gelecektim ama anlattın zaten. Sen bu motordan keyif alıyorsun anlıyorum.
Evet abi, aynen öyle.
Se- sevmediğin yönleri birazdan e, soracağım sana ama. Şimdi Emrah'la biz dün tanıştık. Beni Amerika'dan takip ediyormuş.
Evet abi.
Ee, Instagram aracılığıyla, D M aracılığıyla yazdı. Ben böyle bir motoru, motoru getirdim Türkiye'ye. Ee, hani denemek ister misin, bir çekim yapmak ister misin dediğinde ben de tabii ki seve seve dedim. Ama Türkiye'deki şeylerden bahsetti bana. Hem yol sisteminden, hem asfalt kalitesinden, hem de Türkiye'de motosiklet kullanmanın zorluğundan bahsetti. Ondan biraz bahsetsene.
Abi
Çünkü sözünü kestim, motoru dün devirmiş. Yatırmış, şu sol taraftaki o şeyini kırmış. Dolayısıyla onu, onu bir, bize bir anlat. Amerika'da motosiklet sürmekle Türkiye'de motosiklet sürmek arasındaki farkı.
bir kere abi bir numara plakası olan her taşıt araçtır. Yani dolayısıyla bizim kurallarımıza göre, yani yaşadığım yerin kurallarına göre, <laughs> bizim demeyeyim.
Hmm.
Ee, plakan varsa şeritte gidersin. Şimdi motosiklet sürmenin de kuralları var, ortası, kenarı falan filan ama buradaki gibi kimse gelip de sana kenardan git ulan demiyor. Anladın mı?
Hmm.
Herkesin birbirine saygısı var. Ee, tersten gitmek yok. Şeridinden gidersin, sinyal kullanırsın. Yani hız limitlerine uyarsın. Burada bunların hiçbirisi yok ve ben iki gündür burada motor kullanıyorum. Bunun çok büyük problemlerini yaşıyorum abi. Bu memleketin çocuğuyum ama ya, hiç yani tamamen acemi gibi.
Bir kere trafikteki diğer araç sürücüleri saygısızlığından şikayetçisin.
Aa.
Amerika'dan farkı o. Bir de asfalt kalitesi dedim bana.
Abi benim zaten sabah, bu sabah oldu bu olay. Zaten motoru düşürmememin sebebi oydu. Şimdi asfalt burada şöyle tarif edeyim ben sana, yarış pisti gibi dümdüz kayıyor. Yani hani senin böyle kauçuktan tekerleğin olur, yapışkanlıdan o tutar seni ya.
Hı hı. Hı hı.
Zaten bugün bir yokuştaydım abi. Yokuşta birazcık ıslaktı. Patinaj attım. Durdum. Asfalt ıslak olduğu için kaydım, devirdim abi. Yani çoğu yerde de frene bastığım zaman zaten böyle kayıyor ya da vites değiştirirken birazcık gaz verdiğin zaman direkt atabiliyor yani.
Hmm. Peki traction control A B S var. Buna rağmen bunları söylüyorsun.
Var evet. Ve ben bunu Amerika'da yaşamadım. Nedense bilmiyorum.
Bizdeki asfalt kalitesi maalesef öyle. Bizde bir asfalt...
Yani iyidir kötüdür onu bilemem.
Yok yok, doğru söylüyorsun.
<laughs>
İzleyicilerimiz de zaten bunu biliyor. Hani zaten bir de Amerika'dan gelen birinden duysunlar diye özellikle senin ağzından duymak istedim.
Peki.
Bizde bir asfalt dökülür abi. Üzerinden kamyon geçer, tır geçer, silindir geçer. Böyle parlak olur, pasparlak böyle kaygan olur.
Aynen aynen aynen.
Hiçbir lastik tutmaz abi.
Aynen abi. Bizde öyle bir şey yok.
Onun azizliğine uğramışsın anladığım kadarıyla.
Ha, öyle oldu.
Traction ve A B S'nin olmasına rağmen.
Ya öyle oldu.
Peki o zaman şunu sorayım sana.
Bunu niye getirdin Türkiye'ye abi?
Abi bizim e, yok abi yok.
Satacaksın mı? Satmak için mi? Ne için? Ha, Türkiye'de baktım para çok.
Satmak gibi niyetim yok.
Hani insanlar mala yatırım yapıyor.
Abi, ben sana şunu da anlatayım. Biz iki arkadaşız dediğim gibi. Ee, bizim böyle benim böyle bir hayalim vardı. Sonra bu arkadaşın da böyle bir hayali olduğunu duyunca hadi dedik biz bunu hayata geçirelim. Daha geçen sene konuştuk bunu. Ya dedim ki ben niye bunlarla uğraşıyorum abi? Ben bu motorumu satayım. İki sene hakkımdan falan onlarla uğraşmak yerine aynı paraya geleyim burada bir şeyler alayım. Gidip götürmekle uğraşmayayım.
Tamam, çok doğru.
Canım sıkıldığı zaman da satarım. Hiçbir şeyle uğraşmam dedim.
Aynen.
Ben bunu ilana koydum abi.
Amerika'da.
Amerika'da.
Tamam.
S- e, alıcıyı buldum abi. Alıcı geldi. Anlaştık fiyatta. Rakam söyleyeyim mi?
Söyle ya.
Ha.
Direkt söyle.
yirmi bin dolar anlaştık abi biz bu adamla.
Tamam.
Ertesi gün adam bankadan gidip parayı çekip getirecek, satış işlemini yapacağız. Tamam, ben de yirmi bin dolara sattım, hani kendi kafamda neyi nasıl yaparım diye hesap yapıyorum. Sahibinden girdim abi.
Aha.
Bu çok uzun bir zaman.
Amerika'nın sahibinden mi?
Hayır canım, Türkiye'de sahibinden. Burada, burada motor alacağım ya.
Ha, Türkiye'de. Ha. Ha, fiyatlara baktım.
Sahibinden girdim abi. yirmi bin dolara ne alabiliyorum diye baktım.
Hiçbir şey. <laughs>
yirmi bin dolar o zamanki e, yanlış, yalan olmasın, alabildiğim iki bin on üç model Goldwing'ti. O da kilometresini falan hatırlamıyorum.
Hmm. Hmm.
Öyle olunca ya ben niye iki bin on sekiz motor, mo-, model motoru bırakıp iki bin on üç model Goldwing'i aynı paraya biniyorum? Ve dedim ki benim motorum özel zaten. Tut, tutmadığı için özel.
Türkiye'ye ha, kimsede de yok.
Tutmadı. Ya kimsede de yok.
Herkes sana bakacak Türkiye'de.
Ya, ya onunla da alakası yok da yani bildiğim motor diye. Dedim ki ben bunu götüreyim. Ee, getirdik, daha iki gün oldu geleli. İşte bir tura çıkacağız.
Peki kaça mal oldu sana getirmek? Türkiye'ye bu motoru getirmek?
Abi Türkiye'den buraya ben parsiyel olarak gönderdim. Yani bir konteyneri full değil. Konteynerde yeri olan, yer olan bir konteynere ekleme yaptılar abi. Benim orada ücreti, ödediğim ücret dokuz yüz dolardı.
Tamam.
Ama maalesef burada bir o kadar da gelen konteynerin içindeki ürünü çıkartmak için ödedim abi.
Ha, normal abi, Türkiye burası.
Türkiye burası aynen.
bin dolar da burada ödedin.
Aynen.
Aşağı yukarı iki bin dolara geldi.
Evet, iki bin doları buldu.
Her halükarda dediğin gibi hem farklı bir, özel bir motora biniyorsun hem de burada alım satım derdiyle uğraşmayacaksın.
Yok abi, öyle bir derdim yok.
Burada bunu kullanacaksın. Peki senin iznin ne kadar? Sen burada kalacak mı? Gelip.
Ha ben e, buraya bu seyahat için geldim abi.
Tamam.
E, Haziran sonunda geldim. Aslında kalmayı planladığım süre iki aydı.
Tamam.
Bir ayında kendi şahsi, şahsi işlerimi yapıp bir ayında da tura ayırmıştık.
Tamam.
Fakat bu sefer de gemilerin azizliğine uğradık. otuz beş gün diye bize vaat edilen e, gelme süresi yaklaşık iki buçuk ayı bulunca ondan dolayı bizim izin de birazcık yandı.
Oo. Aa.
Yani bu sene yapabildiğimiz kısa bir tur yapıp bu motoru burada bırakacağım abi.
Tamam. Ha, burada kalacak motor.
Tabii burada kalacak çünkü iki sene hakkım var benim.
Plakayı değiştirmedin.
Hayır, onu yapamıyoruz zaten.
Ha, onu yani Türk plakası takmıyorsun. Vergisini ödeyip de Türkiye'ye e, aracı yapmıyorsun. Bu yabancı bir araç. Amerikan plakalı, pala yazıyor hatta plakada. Bu şekilde kalacak. İki sene hakkını burada dolduracaksın.
Şimdi çok net olmamakla beraber benim yüzeysel olarak aldığım bilgiler doğrultusunda ben sana bilgi vereyim. Ben de şunu, şu an bunları araştırıp doğrusunu öğrenme aşamasındayım. Bu şartlarda ülkeye gelen motor için abi Ee, üç seçeneğin var bildiğim kadarıyla. Ya devlet babaya hibe ediyorsun. Diyorsun ki benim, benim ona ihtiyacım yok diyorsun.
Bedava veriyorsun. Tamam.
Ya abi e, geldiği yere geri, geri götürmen lazım benim bildiğim. Yani orijinal olarak öz çıkış yerinden geri götürmen lazım.
Hmm.
Yani bu yani bu aynen öyle, şundan dolayı söylüyorum.
Chicago'ysa Chicago'ya mı?
Şimdi e, çok herkes yaptığı için galiba hani bir Gürcistan'a, Yunanistan'a gideyim geleyim.
Ha, başka ülke üzerinden.
Onu onu kaldırmak için geldiği yere geri gitmesi lazımmış abi.
Tamam.
Şu an araştırmakta olduğumda dedim ki işte aynen seninle konuştuğumuz gibi ya ben bunun vergisini ödeyip de Türk plakası taksam ne olur diye onu araştırıyorum ama çoğunun bana söylediği, şimdi orayı geçtik, oraya daha gelemedik.
Çok büyük vergi çıkacaktır. Ha.
İkinci el olduğu için zaten bunu yapamıyormuşsun galiba. Yani muhtemelen öyle oluyormuş, evet.
Ha, sıfır üzerinden o zaman belki yapılabilir. Onda da yüzde otuz yedi gümrük vergisi, yüzde on sekiz bilmem ne vergisi falan bir sürü vergi ekleyecek.
Aslında şeyle aynı hesaba geliyor. Devle, e, motoru bıraksam devlete aynı hesaba geliyor yani. Yani ben bindim, <laughs> bindim yeter abi gittim.
Ha. <laughs> Bırak, bırakmak daha iyi yani, doğru.
Ya aynen o aynı hesaba götüreceğim abi.
İki sene sonra götüreceksin yani, anladım.
Evet.
Peki Türkiye'de H G S'si, trafik sigortası, kaskosu onu nasıl yaptın?
Abi kasko yok. Kasko Türkiye'de yapmıyorlar.
Serk- Serkan Çapur'u aradın mı?
Onu henüz aramadım. Bugün konuştuk abi.
Abi arasana, ben sana verdim numarasını.
Bugün konuştuk. Onu arayacağım.
Tamam, onu o zaman kasko yok demeyelim, Serkan abi halleder.
<laughs> Serkan abiyle konuşacağız.
On, ona, onda eminim. Trafik sigortası işini nasıl yaptın?
Trafik sigortasını abi benim bu gümrük işlemlerimi yapan e, şirket Anadolu Sigorta'ydı galiba. Onlarla zaten çalışıyormuş. Bana bir teklif verdiler. Bir, e, bir yıllık bin üç yüz otuz T L'ydi.
Aha. Tamam, doğal bir, normal bir parayı vermişler.
Ya bu normal, bana da normal geldi.
Evet.
E, ya kasko için birisiyle konuştuk bu işi yapan.
Biz de öyle ödüyoruz çünkü. O...
Dedi ki abi yapılabiliyor dedi. Ama o söyleyen biraz e, söylediği sistem bana saçma geldiği için ben onunla hiç zaten konuşmadım. Yani konuşmadım dedim, yaptırmayı düşünmedim. Dedi ki bir primlerin yüksek olur. İki herhangi bir hasarda yüzde kırkını falan öder dedi.
Ha, muafiyet uygula.
Ben dedim ki o zaman bir anlamı yok.
Tamam. Sen Serkan Çapur'u ara. O konuyu sonra şey yapar.
Serkan abiyle konuşacağız.
Burada uzatmayalım.
Evet.
Serkan abi halleder çünkü yurt dışından gelen birçok motosiklete yaptığını ben biliyorum. Kendisinin anlattığı kadarıyla Türkiye'deki aynı şartları veriyor yurt dışı plakaya.
Türkiye'de zaten dediğin gibi spesifik bir iş yapan birini bulduğun zaman işin çözülüyor abi.
Aynen öyle. Aynen öyle. Peki en son olarak da şeyi sorayım sana. Birazdan hani ben özelliklerinden kısacık bahsedeceğim. Sevmediğin yönü var mı? Nesini sevmedin?
Abi e, R P M çok düşük ya. Ya ya beş bini bulmuyor.
beş binde devir kesiye giriyor. beş bin devir çeviriyor.
Bulmuyor.
Bulmuyor. dört bin sekiz yüz devir diyelim biz ona.
Ama bunun bir de artı tarafı az yakıyor.
Ha evet.
Ona da girelim istiyorsa.
yirmi beş litre galiba şeyi.
E, yirmi.
yirmi mi?
yirmi.
Ben kağıt üzerinde şeyde spesifik özelliklerinde yirmi beş litre diye okudum.
Belki şöyledir. Ben çünkü her depoyu sıfırladığımda, şey, doldurduğumda kilometreyi sıfırlıyorum. O senin dediğin belki beş litre ışık yandıktan sonraki içindir.
Ha, rezerv.
Evet.
Yedek depo.
Evet.
Bu arada e, Amerika'da galonla alıyorsunuz. Öyle hesaplıyorsunuz.
Evet, galandım. Evet.
Zaten burada mil olarak gösteriyor hızı.
Aynen.
E, kilometre aşağıda küçük göstermişler. Yani bildiğin klasik Amerikan motosikleti bu.
O zaman öyle olunca hızlı gittiğinde anlaşılmıyor.
Aynen aynen. Ben de gidiyorum gidiyorum abi, bir bakıyorum ellide gidiyorum. Nasıl oluyor lan bu falan dedim.
<laughs>
Sonra bir baktım aşağıda kilometresi.
Ya.
Ee, sevmediğin yönleri diyorduk.
Çok ağır abi be. Ya da belki ben ağır motor hazır değilim. Belki.
Hmm. Sağa sola parklarken, evirip çevirirken zorlanıyorsun.
Ee, sen... Ben şunu deneyimledim abi. Büyük motorda yavaş hareket ettiğin zaman problemler başlıyor. Da hatta bugün bir arkadaşımla konuştum. O da abi bu dönüşü yaparken işte dönemedim öyle oldu, tak yatırdım devirdim oluyor. Bir de Türkiye'miz de dar.
Hmm.
U dönüşleri, yüz seksen derece dönüşler. Ama öğreniyoruz. Yavaş yavaş öğreniyoruz.
Ağırlığından şikayetçisin.
Evet ağır. Diğer o diğer e, olaylar yani keyifli, ben çok beğeniyorum.
Kullanımını falan tamamen seviyorsun yani, anladım.
Çok rahat abi. Çok rahat.
Keyif alıyorsun. Bir ağır olmasaydı daha iyiydi diye.
Ağır olmasaydı daha iyi. Birazcık da böyle biraz gaz açabilseydik yani hemen böyle bir bir saniye ya da iki saniye sürmeseydi vitesin e, aralığı daha iyi olurdu.
Ha, tamam. Çok güzel. O zaman şimdi ben anlatayım. Kullanmış birisi olarak, daha önce Harley Davidson Road Glide'ı test etmiş biri olarak ki bunu kullandığımda iyi ki dedim Road Glide'ı test etmişim. Yoksa anlayamazdım. Şöyle ki sevgili arkadaşlar, bu motosiklet Harley Davidson Road Glide'ından bir kere daha ağır. Onlar üç yüz doksan kilogramlar civarında. Bu üç yüz doksan sekiz kilogram benim gördüğüm kadarıyla, listeden baktığım kadarıyla. Devir olarak Harley Davidson'lar çok daha fazla devir çeviriyor. Bu dört bin sekiz yüzler, dört bin beş yüzlerde kesiciye giriyor. Biri aldın, gazladım, hadi ivmelendim diyene kadar vites atmanı istiyor. Çok az devir çeviriyor. Bu iki. Üçüncüsü, birçok cruiser motosikletin, Harley, Harley zaten bu işin atası, Türkiye için babası. Indian'da geliyor bu arada. Özelliği şudur, yüksek vites alt devire geldiğinizde sizden vites atmanızı istemez. Yani altıncı viteste şehir içerisinde dolaşabilirsiniz ki Harley'cilerin aslında en çok sevdiği yön de budur. Yani vites atmadan altıya alır, bir güce mi ihtiyacı oldu, bir araba sollamaya mı ihtiyacın oldu? altıncı viteste gazı açtığın an o torklanmayı sağlar. yüz yetmiş bir Newton metre tork üretmesine rağmen yüksek vitese gelip alt devirlere düştüğünüzde onu yapmıyor. Aynı bizim normal motorlar gibi sallanmaya başlıyor. Yanlış vitestesin birader, ne yapıyorsun falan diyor. Bence sevilmeme yönü budur. Temel sebebi budur. Alt devir torkunun yetersiz olması, devir aralığının çok dar olması diye düşünüyorum.
Bu söylediklerine Goldwing gibi Harley'e bindikten sonra bu videonun altına yorum olarak yazacağım abi.
Aynen yaz abi.
Aynen.
Ee, tavsiye ederim, Harley Davidson'ı mutlaka denemelisin. Ee, Harley'cilerin bu kadar sevme sebeplerinden bir tanesi de o güç hissi. Hani dedin ya, eğer büyük yap, büyük almıyorsan evine git sözünden bahsettin ya.
Ya aynen. Go big go home.
Aynen, onlar o gücü seviyor.
Ama şimdi dediğim gibi e, Amerika'da arkadaşlarım da var Harley'e binen. O glider falan onlardan değil. Yani ufak çaplı binen arkadaşlarım da var. Onlardan aldığım bilgiye dayanarak söylüyorum. Bu benim kendi fikrim değil. Harley'in problemleri çok sallanmasından şikayet ediyorlar abi.
Aha.
Bir de benim yaşadığım yerde Harley'in servisine girdiği zaman birazcık üzüyorlarmış.
Pahalıymış. Ne kadar mesela pahalı derken?
Evet, servisi pahalı.
beş yüz dolar, bin dolar falan mı bir bakım?
Yani o... Ama şimdi ne bakım yaptığımla da alakalı.
Şey olmasın, şunu söyleyeyim.
Yanlış bilgi de vermeyelim şimdi.
Hayır hayır, Emrah bugün Yamaha servisine götürmüş bu motosikleti.
Evet.
iki bin sekiz yüz T L para almışlar sevgili arkadaşlar. Ağustos iki bin yirmi ikiden bahsediyorum. Yaptıkları şey beş litre yağ, bir de e, yağ filtresi. Hava filtresi olmadığı için değiştirememişler.
Evet.
Bir de genel işçilik iki bin sekiz yüz T L ama dolarla hesapladığımızda yüz elli dolar mı?
Genel bakım. yüz elli altı dolara dedim abi.
Bedava dedi. Bedava dedi. Yurt dışında o zaman benim tahminim o iki bin sekiz yüz lirayı Amerika'daki versiyonla hesaplarsak bin beş yüz iki bin dolar alıyorlar ki sen buna pahalı diyorsun.
Yani o kadar olmasa bile şöyle söyleyeyim. Mesela bir yağ değişiminin ya da bir servis bakımının süresi bence sence ne kadardır?
on bin.
Hayır, süresi ne kadar, ne kadar zamanda yapılabilir?
Ha, bir saat bilemedin iki saat.
Şimdi Amerika'daki olay bir kere senden yüz elli dolar sadece bir saatlik işçi, işçilik ücreti alır.
Ha, İşçilik çok pahalı.
Artı ne malzeme kullandıysa odur.
Ha, Harley'de daha pahalı diyorsun. Japonlar daha mı ucuz yani Amerika'da?
Tabii ki abi dünyada böyle abi. Yani e, Japon arabasına bindiğin zaman parçası Toyota'nın, Honda'nın mesela daha ucuz olmuyor mu?
Hmm. Aynen öyle.
Ha.
Bir şey daha söyleyeyim. Hoparlörlerinden bahsedeyim. Onunla birlikte sesini e, anlatacağım size. Emrah diyor ki bu, bu diyor e, Harley Davidson'lar kadar böyle çok bağırmıyor. Egzozu beni rahatsız etmiyor diyor. Haklısın.
Evet.
Harley Davidson kadar büyük bir ses yok. V T V motor olmasına rağmen, hava ve yağ soğutma olmasına rağmen. E, hoparlörünü deniyorsunuz. E, hoparlör kalitesi düşük ama yüksek süratte bile bu sesi duyabildiğinden bahsediyorsun.
Açılar sana doğru döndüğü için bir de muhtemelen rüzgarlığın da etkisi var. Ben her süratte duyuyorum.
Harley Davidson'da tam tersi, yüksek süratlere belirli bir devirin üzerine geçtiğinizde hoparlör sesini unutun. Her bütün sesler kesiliyor. Sadece Harley ile aranızdaki bir diyalog kalıyor.
Ama şimdi abi yolda yolda giderken zaten motordan başka sen e, müzik sesini zaten duyamıyorsun ki.
O bağırmasından dolayı.
Doğru muyum?
Aynen öyle. Aynen.
Ya.
Hayır, sessiz olmasını avantaj olarak veya sevdiğim bir yönü olarak anlattın ya, o yüzden özellikle belirtiyorum.
Evet.
Harley Davidson'dan daha sessiz, daha Goldwing'le Harley arasında bir sesi var. Öyle tanımlayayım sesini.
Doğru. Bence doğru bir yerde.
Egzoz sesini.
Evet.
E, hoparlör de tabii ona eşlik ediyor. Harley'den farkı da böyle de değerlendirilebilir.
Doğrudur.
Eklemek istediğim bir şey var mı? Pala Emrah.
Aa, her şeyi anlattın abi sen. Her şeyi anlattın.
<laughs>
<laughs> Her şeyi anlattın.
Peki o zaman çok böyle teknik detaylarına, özelliklerine girmeyelim. Harley Davidson'da olan bütün özellikler var. Üstüne üstlük sürüş modu koymuşlar. Yeni Harley'lerde de koyuluyor. Bunun yanında traction control de standart olarak geliyor. Güvenlik özelliği. A B S standart, dokunmatik bir gösterge panel ekranı var. Ve normal düz Ventura versiyonlarında daha fazla özellik var üzerinde. Bunda biraz daha kısıtlamışlar.
Yani işte oyun elektrikli cam, işte arka bagaj, kol dayama, e, kolçak, arkada iki tane daha ekstra e, müzik sistemi var abi, hoparlör.
Kolçak falan. Hoparlör. Ventura'da onlar var. Bu Bagger modeli bizde de olduğu gibi biraz daha boş, biraz daha alınabilir bir fiyat olsun diye üretilmiş bir versiyonu.
Evet.
O zaman abi bitirelim. Eklemek istediğim bir şey yoksa.
Olur abi.
Teşekkür ederim. Bu motosikleti görmemize vesile oldun, tanımamıza vesile oldun.
Ben teşekkür ederim abi.
Gerçi dünyada artık üretimi yok ama en azından böyle değerli motosikletleri kullanmış olmak benim için önemliydi. O yüzden teşekkür ediyorum sana.
Şey gibi, koleksiyon ürünü gibi düşünebilirsin abi.
Aynen öyle.
Yok çünkü kalmadı.
Aynen. Aynen öyle. Umarım Yamaha hani belki izliyorlardır.
Türkiye'den yurt dışına böyle bilgi verildi. Türkiye'de bakın böyle böyle bunları beğenmemişler. O yüzden Amerika'ya böyle öğretim falan derler belki, ne bileyim.
E inşallah derler abi.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
İnşallah birisi duyar, denk gelir.
İyi tatiller dileyim, iyi seyahatler dileyim.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Dikkatli ol. Türkiye'de Amerika gibi kullanma abi.
Abi onu yapamıyorum zaten.
Hah. Hah.
İstesem de olmuyor.
Aman abi dikkat et.
İnsanlarımız, arkadaşlarımız sağ olsun aldılar abi.
Aklını alırlar adamın aklını. <laughs> Aynen öyle.
Çok aldılar evet.
Sevgili arkadaşlar, böyle bir bölümdü. Çok farklı bir motosikleti, dünyada şu anda üretimi olmayan ama Yamaha'nın özel bir motosikletini sizlere anlatmaya, tanıtmaya çalıştım. Pala Emrah'la birlikte. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.